Bugün sosyal medyayı masaya yatırıyoruz. Ama bu seferki sohbetimiz hani o klasik günde kaç saat bakıyoruz sorusunun çok daha ötesinde.
Çok daha ötesinde, evet.
Elimizdeki kaynaklara baktığımızda Türkiye'deki gençlerden şirket yöneticilerine kadar her seviyede derin bir kopukluk görüyoruz.
Kesinlikle bir kopukluklar silsilesi.
Gerçek hayattan kopukluk, birbirimizden kopukluk ve belki de en şaşırtıcısı markaların sizden ne istediğini zannettiğiyle sizin gerçekte ne istediğiniz arasındaki o devasa fark.
Aynen öyle.
İşte sizin için bu farklı çalışmaları bir araya getirdik ve bu karmaşık ilişkiler ağını biraz çözmeye çalışacağız.
Bir yanda lise öğrencilerinin günde dokuz saati bulan ekran süreleri ve bunun arkasındaki psikoloji var.
dokuz saat.
dokuz saat, evet. Diğer yanda da şirketlerin sizin böyle marka topluluğunun bir parçası olmak için can attığınızı düşünmesi gibi e, trajikomik bir yanılgı mevcut.
Ve sanırım tüm bunların merkezinde de ironik bir şekilde insanları bağlamak için tasarlanmış platformların nasıl bir yalnızlık ürettiği gerçeği yatıyor.
Kesinlikle. Bu farklı çalışmaları birleştirdiğimizde gerçekten de şaşırtıcı bir büyük resim ortaya çıkıyor.
O zaman en temelden gençlerden başlayalım. Elimizdeki bir çalışma, lise öğrencilerinin sosyal medyayı bir tür özgürlük alanı olarak gördüğünü söylüyor.
Evet, bu ifade çok önemli. Özgürlük alanı.
Kulağa hoş geliyor ama günde beş ila dokuz saatlik bir kullanımdan bahsediyoruz. Bu neredeyse tam zamanlı bir mesai demek. Bu kadar uzun süre orada ne yapıyorlar?
Yaptıkları şeyler aslında tahmin ettiğimiz şeyler. Arkadaşlarla sohbet, eğlence, gündem takibi. Ama o özgürlük alanı tanımı çok kritik.
Neden peki?
Kaynaktaki kendi ifadelerine göre bu, özellikle kendilerini başkalarının yanında, yani gerçek hayatta rahat ifade edemediklerinde sığındıkları bir yer.
Anladım.
Gerçek hayatta kuramadıkları veya kurmakta zorlandıkları bir kimliği orada çok daha rahat inşa ediyorlar. Bu kadar uzun süre orada kalmalarının arkasında yatan temel motivasyonlardan biri bu aslında.
Yani yüzeyde eğlence ve sosyalleşme var ama biraz kazıyınca gerçek hayattaki bir boşluğu doldurma çabası görüyoruz.
Tam olarak bu.
Peki bu kadar yoğun kullanımın bir bedeli olmalı. Tokat'ta ortaokul öğrencileriyle yapılan bir çalışma bu işin biraz daha karanlık tarafına ışık tutuyor sanırım.
Aynen öyle. İlk bakışta sonuçlar rahatlatıcı görünüyor. dört yüz yetmiş sekiz öğrenci arasında siber zorbalık, bağımlılık gibi sorunlar genel ortalamada düşük çıkmış.
Güzel haber.
Ama işte şeytan ayrıntıda gizli. Detaylara indiğimizde çok daha net desenler görüyoruz.
Mesela?
Mesela araştırmada erkek öğrencilerin siber zorbalığa ve sosyal medya bağımlılığına kız öğrencilerden belirgin şekilde daha yatkın olduğu ortaya çıkmış.
Yaş faktörü de var anladığım kadarıyla, çocuklar büyüdükçe riskler de artıyor mu?
Kesinlikle artıyor. Çalışma altıncı sınıftan sekizinci sınıfa doğru ilerledikçe siber zorbalığın, bağımlılığın ve kaynakta sosyal medya bozukluğu olarak geçen durumun oranlarının yükseldiğini gösteriyor.
Yani tam ergenliğin en çalkantılı dönemleri.
Aynen, o dönemlere girildikçe sanal dünyanın riskleri de daha belirgin hale geliyor.
Bir saniye, sosyal medya bozukluğu dedin. Bu bağımlılıktan farklı bir şey mi? Kaynak bunu nasıl tanımlıyor?
Güzel soru çünkü ikisi aynı şey değil. Bağımlılık daha çok e, dürtüsel kontrol kaybıyla ilgili. Yani sürekli girme, kontrol etme isteği.
Tamam.
Çalışmanın bozukluk olarak tanımladığı şey ise bir sonraki seviye. Bu, sosyal medya kullanımının kişinin gündelik hayatını aktif olarak bozmaya başladığı durum.
Yani derslerini, uykusunu, ilişkilerini falan.
Aynen, yüz yüze ilişkilerini olumsuz etkileyecek noktaya gelmesi, işte bu durumun ilginç bir şekilde yatılı bölge ortaokulu ve İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyan öğrencilerde diğer okullara göre daha yaygın olduğu bulunmuş.
Bu çok ilginç bir bulgu.
Evet, bu üzerinde ayrıca düşünülmesi gereken bir sonuç.
Anladım. Yani hayatının işlevselliğini bozan bir seviye. Peki tüm bu riskleri gördük ama hala o psikolojik kancanın ne olduğunu tam anlamış değilim. Bir insanı hayatını aksatacak kadar ekrana bağlayan şey ne olabilir?
İşte burada kaynaklardan biri çok aydınlatıcı bir kavram ortaya atıyor: sosyal medya yalnızlığı.
Sosyal medya yalnızlığı mı? Kulağa tam bir tezat gibi geliyor, değil mi?
Tam bir tezat, evet, bağlanmak için girdiğin yer seni nasıl yalnızlaştırır?
Evet, bütün vaat bağlantı üzerine kurulu. Nasıl oluyor da tam tersi bir etki yaratıyor?
Çünkü bu, gerçeğinin yerini tutan bir ikame. Fikir şu: birey, gerçek hayattaki yetersizlik, anlaşılmama ya da tatminsizlik gibi duygularını telafi etmek için sanal dünyada idealize edilmiş, cilalanmış bir kimlik sunuyor. Yani bir nevi mış gibi bir hayat.
Ve gerçek hayatta alamadığı onayı
Sanal dünyadaki beğenilerle ve yorumlarla almaya çalışıyor.
ve bu durum sürekli bir şeyleri kaçırma korkusuyla, yani şu meşhur FOMO'yla besleniyor olmalı.
Tam olarak o. FOMO bu motorun yakıtı. Gündemi, arkadaşlarının ne yaptığını, yeni çıkan akımları kaçırma korkusu seni sürekli telefonu eline almaya itiyor.
Anladım.
Bir paylaşım yapıyorsun, sonra acaba kaç beğeni geldi, kim ne yazdı diye defalarca kontrol ediyorsun. Bu kontrol etme döngüsü seni o sanal dünyanın içinde hapsediyor adeta.
Yani bu tam bir kısır döngü. Gerçek hayattaki yalnızlık hissi seni onay aramak için sosyal medyaya itiyor.
Evet.
Bu arayış hiçbir şeyi kaçırmama korkusunu, yani FOMO'yu tetikliyor. Bu da seni daha çok çevrim içi tutuyor. Dolayısıyla gerçek hayattan daha da koparıyor ve
Ve sonuçta başladığın yerden daha da yalnız bir hale geliyorsun. Aynen.
ve bu döngünün motoru platformun tasarımı.
Kesinlikle. Sistem seni sürekli olarak bir sonraki önemli şeyi kaçırmak üzere olduğuna inandırmak üzere kurulu. Telefonu kenara koyacak kadar güvende hissetmene asla izin vermez.
Peki o başta bahsettiğimiz özgürlük alanı hissi?
İşte o aslında bir yanılsama. Kaynaklardan biri bunun aslında tüketim alışkanlıklarını yönlendirmek için tasarlanmış, sınırları önceden çizilmiş kontrollü bir ortam olduğunu söylüyor. Sen kendini özgürce ifade ettiğini sanarken sistem seni belli koridorlarda yürütüyor.
İşte bu müthiş bir bağlantı noktası. Yani ortada insan psikolojisinin en temel zaaflarını kullanan mükemmel bir fırtına var.
Aynen. Aidiyet ihtiyacı, kaçırma korkusu.
Ve bu ikisini de sonuna kadar sömüren bir platform. Ama tabii bu bir vakum içinde gerçekleşmiyor. Ekranın diğer tarafında tam da bu döngüden para kazanmaya çalışan şirketler var.
Elbette.
Asıl soru şu, oynadıkları oyunu anlıyorlar mı? Elimizdeki kaynaklar anladıklarını pek düşünmediğimi söylüyor.
Hem de hiç anlamıyorlar. Türkiye'de yapılan bir çalışma bu durumu o kadar net ortaya koyuyor ki sonuçlar neredeyse komik.
Nasıl yani?
Şirketlerin sizin neden orada olduğunuza dair varsayımlarıyla sizin gerçek sebepleriniz arasında bir uçurum var. Şöyle düşün, üçünüzden ikisi sosyal medyaya sadece arkadaşlarınızın, ailenizin ne yaptığına bakmak için giriyor.
Yani ana sebep bu.
Ana sebep bu. Ama şirketler sizin onlarla etkileşime girmek için orada olduğunuz varsayımıyla hareket ediyor.
Bu şuna benziyor, bir aile buluşmasına gidiyorsun ve köşede bir tezgah açmış satıcı seni yakalayıp markasını anlatmaya çalışıyor.
Çok iyi benzetme.
Ve sen o satıcıyla konuştuğunda bile amacın duygusal bağ kurmak değil, ücretsiz deneme ürünü var mı diye sormak. Veriler de bunu doğruluyor sanırım.
Kesinlikle.
O küçük azınlık neden markaları takip ediyor? Haberler veya havalı içerikler için diye tahmin ederdim.
Sen de şirketler gibi düşünürdün ve yanılırdın. Tüketicinin cevabı çok daha net ve pragmatik. Bir markayı takip etmelerinin en büyük iki nedeni var.
Nedir onlar?
Birincisi indirim ve kuponlar.
İkincisi, doğrudan ürün satın almak. Yani somut, cüzdanına dokunan faydalar arıyorsun.
Dur bir dakika. Yani biz indirim peşindeyken şirketler ne düşündüğümüzü sanıyor?
Onlar sizin bir topluluğun parçası olmak, genel bilgi almak ya da o en sevdikleri tabirle markayla bağ kurmak istediğinizi düşünüyorlar.
İnanılmaz.
Tüketici bana ne faydam var diyor, şirket gel topluluğumuza katıl diyor. İletişim tamamen farklı frekanslarda.
Sizi daha sadık bir müşteri yaptığına inanıyorlardır kesin.
Hem de nasıl? Kaynağa göre yöneticilerin neredeyse dörtte üçü sosyal medyanın müşteri sadakatini arttırdığına fena halde inanmış durumda.
Peki ya bize, yani gerçek kullanıcılara sorulduğunda?
Üçünüzden sadece biri buna katılıyor.
Bu bir fikir ayrılığı değil, bu bir hayal dünyası.
Kesinlikle. Çoğu şirket aslında var olmayan bir sadakat için kendi sırtını sıvazlıyor.
Peki neden sorusunu tamamen yanlış anlamışlar. Gelelim nasıl sorusuna. Reklamları nasıl algılanıyor? Bizi eğlendiriyorlar mı? Bilgilendiriyorlar mı? Ne yapıyorlar?
İşte burada ilginç bir nokta var. Üniversite öğrencileriyle yapılan başka bir çalışma, gençlerin sosyal medya reklamlarını genel olarak bilgilendirici ve eğlenceli bulduğunu gösteriyor.
Bu şirketler için iyi haber gibi duruyor.
Evet ama dev bir aması var.
O ama da güven meselesi olsa gerek.
Tam üstüne bastın. Aynı öğrenciler bu reklamları eğlenceli bulsalar da kesinlikle inandırıcı ve güvenilir bulmuyorlar.
Bu çok kritik.
En kritik nokta bu. Yani reklamın dikkatini çekebilir, seni güldürebilir ama güven vermiyorsa en önemli adımı, yani satın alma kararını etkileme adımını atlıyor demektir. Temel sorun ürünü tanıtmak değil, güveni inşa etmek.
O halde toparlayalım. Sosyal medyanın çok farklı katmanlarına baktık bugün. Gençlerin bu dünyayı bir özgürlük alanı olarak görüp nasıl günde dokuz saatlerini verdiğine.
Ama yaşları ilerledikçe siber zorbalık gibi risklerin nasıl arttığını,
Sonra bu işin psikolojik motoruna, yani o yalnızlık ve FOMO döngüsüne daldık. Ve son olarak belki de en çarpıcı olanı, şirketlerin sizi anlamadaki devasa yanılgılarına ve güven sorununa şahit olduk.
üç ana çıkarım yapabiliriz sanırım. Birincisi, sosyal medya gençler için iki ucu keskin bir bıçak. Hem bir öğrenme ve sosyalleşme alanı hem de kontrol edilmediğinde hayatlarının işlevselliğini bozan bir risk kaynağı.
İkincisi
İkincisi, sizin sosyal medyadan beklentiniz de, yani indirim gibi somut faydalarla şirketlerin size sunmaya çalıştığı şey, yani topluluk gibi soyut kavramlar arasında derin bir kopukluk var.
ve üçüncüsü,
Ve üçüncüsü, ironik bir şekilde bağlantı vaadiyle yola çıkan bu platformlar, gelişmeleri kaçırma korkusunu körükleyerek yalnızlık hissini daha da derinleştirebiliyor.
kaynaklarda görüştüğümüz öğrenciler çözüm olarak sosyal medyayı bilinçli ve seçici kullanmayı öneriyor.
Bu kulağa harika bir tavsiye gibi geliyor ama bir yandan da çok naif.
Evet, biraz öyle.
Sizi sürekli ekranda tutmak, dikkatinizi satmak ve psikolojinizi manipüle etmek için tasarlanmış milyar dolarlık mekanizmalar karşısında bilinçli olmak ne kadar mümkün? İşte bu üzerine düşünmeniz için size bıraktığımız bir soru. Bu platformların kurduğu oyunun kurallarını bilerek, onların tuzaklarına düşmeden, onlardan gerçekten istediğiniz değeri nasıl alabilirsiniz?